Merhaba, ben Sibel Tahtakıran. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere ilk önce yaklaşan astroloji eğitimlerimden biraz bahsetmek istiyorum. 8 Ekim Salı günü başlayacak olan orta ve ileri seviye astroloji eğitimde sizleri astrolojinin derinliklerine götüreceğim. Bu eğitimi tamamladığınızda benim gibi nokta atışı yorumlar yapabilecek ve çevrenize, hatta kendinize inanılmaz bir katkı sağlayacaksınız. Kendi haritanızı ve başkalarının haritalarını analiz ederek çok daha detaylı ve isabetli sonuçlar elde edeceksiniz tabii ki. Bir başka eğitimim daha var. O da 10 Ekim Perşembe günü başlayacak. Bu da çok talep gören bir eğitimim. Astrokartografi eğitimimle karşınızda olacağım. Bu eğitimde yaşadığınız yerin sizin için ne kadar uygun olduğunu, evinizi nasıl döşemeniz gerektiğini, gezegen hatlarınızın nerelerden geçtiğini ve hatta hangi bölgede yaşamanız gerektiğini astrolojik olarak nasıl belirleyebileceğinizi öğreneceksiniz. Şimdi bu bilgilerle hem yaşam kalitenizi ve hem de yaşamla uyumunuzu arttırabileceksiniz zaten. Her iki eğitimde canlı, benimle beraber Zoom platformu üzerinden ve sizin haritalarınız üzerinden örneklerle ilerlenecek. Bu eğitimlerde hem danışmanlık hem de aynı zamanda eğitim almış olacaksınız. Kayıt ve detaylı bilgi için hemen şimdi 538 773 62 90 numaralı WhatsApp hattıma mesaj atabilir, detaylı bilgileri alabilirsin. Şimdi yeni haftanın burç yorumlarına başlayabiliriz. Sevgili Başak Burcu, yaşadığınız acılar, üzüntüler, başarısızlıklar, korku, kaygı ve sürekli düşündüğünüz aslında tüm o zorluklar yavaş yavaş azalıyor. İşte bu süreçte alacağınız destekle daha iyi olacaksınız. Hedeflerinizin yaklaşık tamamına ulaşmanız bu desteklerle de mümkün olacak tabii ki. İster kişisel gelişiminizle, ister kariyerinizle ilgili olsun. Geçmişte böyle yaşadığınız pişmanlıkları ve şikayetleri artık lütfen geride bırakın ve başarıya ulaşmak için kararlılıkla ilerleyin lütfen. Bu hafta öncelikle Venüs 3. evinize bir giriş yapacak. Venüs sizin için çok önemli bir gezegen ve etkisi de oldukça güçlü. Venüs duygularınızda bir rahatlama, yeni ilgi alanlarının oluşması ve sorumluluk duygunuzun aslında artması gibi size çok büyük avantajlar sağlar. Aynı zamanda romantizm, manevi inançlar, böyle fedakarlık hissi, yatırım ve gelir kaynakları üzerinde de son derece etkili olacak. Bu dönemde performansınızın arttığını, maddi kazançlarınızın arttığını, ilişkilerde memnuniyetinizin yükseldiğini, yeni hedeflere doğru yöneldiğinizi fark edeceksiniz. Zaten insanların size karşı tutumu da çok olumlu yönde tabii ki değişecek. Daha önce size karşı birazcık daha kaba, Veya böyle agresif olan kişiler şimdi daha nazik, daha dostça davranacaklar. İşte bu dönemi gerçekten iyi değerlendirin sevgili Başaklar. Yönetici gezegeniniz de 26 Eylül'de bu sefer ikinci evinize giriyor. Bu da mükemmel bir planlama, etkili iletişim becerileri, doğruluk, konsantrasyon ve takım çalışmasına katkı sağlayacak bir konum. Merkür tabii birinci evde ve 10. evinizi temsil ediyor. Aynı zamanda bu da Güneş'le birlikte hareket ediyor. Bu da zihinsel performansınızın, yaratıcı yeteneklerinizin en üst düzeye çıkacağı anlamına da gelir tabii ki. Ancak gezegenler sizi böyle desteklemeye devam edecek. Mars 11. evinizde şu an bulunuyor ve bu da sizin için ani başarılar için gerçekten ideal bir konu. Böyle az bir çabayla büyük ödüller kazanmanız gerçekten mümkün tabii ki. Mars'ın da desteğiyle böyle daha rekabetçi ortamlarda, düşmanlık ya da ortaklık gibi zorluklarda da başarılı olma şansını yükseltiyor. Jüpiter tabii ikizlerde ve sizin 10. evinizde. Bu da şans faktörünün, ani kazanımlarının çok yüksek olduğunu gösteriyor. Venüs duygularınızı tabii düzenlerken Merkür zihninizi, Güneş kararlarınızı ve Jüpiter şans faktörlerinizi hep destekliyor. Mars size güç veriyor. Son olarak sevgili Başaklar, bu hafta önümüzdeki birkaç gün içinde aslında atacağınız adımlar yılın geri kalanında büyüme yolunda ilerlemenize son derece yardımcı olacak. Pişmanlıklarınızı, böyle şikayetlerinizi lütfen geride bırakın ve başarıya ulaşmak için kararlılıkla ilerleyin. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.